Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni yerimize yavaş yavaş alışmaya başlıyoruz. Size S U V stoklarımızdan bahsetmek istiyorum. Serhat, şöyle gösterebilirsin. Arkadaşlar, Japon'dan Alman'a, İngiliz'den Kore'ye kadar tüm markalarla hizmet veriyoruz. iki bin on altı model Honda H R V'miz yirmi binde. G L C iki yüz yirmimiz Mercedes elli beş binde. Audi Q üçümüz iki bin on yedi model kırk altı binde. Volkswagen Truck'ımız iki bin on sekiz model İngiliz Jaguar'ımız ve Hyundai Tucson'umuz. Siz de böyle araçlar istiyorsanız arkadaşlar bizi aramaktan çekinmeyin. Herkese mutlu hafta sonları. Hoşça kalın.